Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size e, oturduğum apartmanın bahçelerini göstermek istiyorum. Yaprak güzelleri diktik. Ben de diktim, onları da göstereceğim. Bakın çok güzel oldu. Bahçe toprağında daha da güzel oluyor. Onu göstermek istiyorum. Bakın çok harika, dolu dolu. Bakın. Bakın bunlar kadife çiçekleri. Çok güzel oldu. Kokusu çok muhteşem. Tohumları böyle ektikten sonra bitiyor her yerde. Çok güzel kokusu var. Elinize bile yani siniyor. Çok güzel, harika. Turuncu turuncu, sarı turuncu. Yani bu videom yaprak güzelleri olsun istiyorum. Bakın. İyi seyirler arkadaşlar. Ee, benim çiçeklerimi e, sürekli takip etmek istiyorsanız rica etsem abone olursanız, bildirim zilini açarsanız sürekli size videolarım gelir. Çok güzel çiçeklerimi seveceksiniz siz de. Bilmiyorum. İsterseniz tabii ki. İyi seyirler arkadaşlar. Bunlar da benim diktiklerim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, güneşe göre renk değiştiriyor. Aslında şortta attığım yaprak güzelinin cinsi farklı. O tam siyah. Bunun rengi güneşe göre değişim yapıyor. Bakın. Aslında böyle pembeler vardı. Güneş gören yerler koyulaşıyor. Akşam güneşine. Bakın. Akşam güneşi alıyor burası. Toprağı da çok sevmiş. Bakın yerlere kadar. Bakın arkadaşlar.
Bu güzel de sabah güneşi alıyor. Bakın arkadaşlar, Mustafa, parlak Mustafa'yı da diktim. Çok güzel oldu. Yaprakları böyle bir kıvırcık kıvırcık canlı oldu ki bahçe toprağında. Yani fazla olanları bahçe bana ait değil ama getirip dikiyorum arkadaşlar. Yani çevrem güzel olsun diye çiçeği çok seviyorum. Onların da sevmesini istiyorum. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlerseniz sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz.